Merhaba herkese, nasılsınız bakalım arkadaşlar? İnşallah keyfiniz ve sağlığınız yerindedir hepinizin. 21 Eylül'de önemli bir dolunay meydana gelecek arkadaşlar. Balık burcunun 28. derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunayda Azelfafage isimli bir sabit yıldız var. Bu sabit yıldız bu dolunay içerisinde etkili olacak arkadaşlar. Şimdi 21 Eylül'de meydana gelecek bu dolunay, balıktaki dolunay. Artık biz böyle yavaş yavaş böyle ufak ufak biz bu dolunayın etkilerinin içerisine girmeye başladık. Nereden baktınız Ekim'in ilk haftasına kadar aslında bu dolunayın etkilerinin içerisinde sürükleneceğiz ve gideceğiz arkadaşlar. Şimdi bir kere elimizde bir balık dolunayı var. Peki ne olur? Bir kere balık dolunayı zamanı merhamet ve vicdan duygularının artık ciddi bir şekilde yükselişe geçmiş olduğu zamanlardır. Yaratıcılığın ondan sonra arttığı, akıl ve mantık yerine daha fazla duygularımızla, hislerimizle, sezgilerimizle yaşamda yolumuzu ve yönümüzü bulmaya çalıştığımız bir zaman dilimine işaret eder aslında. Ve aslında biz bu süreçte birazcık daha bir şeylere inanmak isteriz. İnanç meselesi burada devreye girmeye başlar. Bu inanç tabii ki bu birine karşı duyduğumuz bir inanç da olabilir ya da çok dini anlamda gelen bir inanç da olabilir. İşte bu dolunay zamanı belki dini bir takım ritüellerimizi daha yoğun, daha hissederek, daha güçlü bir şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. İşte dolunay tabii ki balıkta olacağı için elbette bir parça yalnızlık, inziva, işte kendi kabuğuna çekilme, birazcık sessizlik ve sakinlik ihtiyacımızın ondan sonra artacağını da işaret ediyor. Koşullarımızı ve şartlarımızı, özellikle gelecekle ilgili hedeflerimizi, yolumuzu, yönümüzü belki bulmakta biraz zorlanabiliriz. Kendimizi bir tık böyle sisli bir yolda yürüyormuş gibi hissedebiliriz açıkçası. Fiziksel planla ilgili somut bir şeyler elde etmenin zor olabileceği bir dolunay süreci olacak arkadaşlar. Tabii ki balık var işin içerisinde, kötü bir açı da yok burada. Bir tek 28 derecede olması sıkıntılı. Onun ne olduğundan bahsedeceğim sizlere şimdi. Burada balık olduğu için verimlilik artar, bereket artar. Hayatımızda bereket, bolluk, verimliliğin esas olacağı ve kendimizi daha belki bereketli hissedeceğimiz bir dolunay süreci geçirebiliriz arkadaşlar. Tabii ki balık var, tatlı hayallere dalmak, ondan sonra sanat ve yaratıcılıkla ilgili işlerle ilgilenmek, boyalar yapmak, resimler yapmak, müzikle ilgilenmek falan, hani bunlar belki bize bir tık daha iyi gelebilir bu dolunay süreci içerisinde. Ruhsal anlamda da tabii ki şifalanmak, terapi almak, ruhumuza iyi gelecek olan konulara ondan sonra yönelmek, işte mistik konularla ilgilenmek, haşır neşir olmak için de bu dolunay zamanı, bu dolunay sürecini rahatlıkla değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Peki burada ne olabilir? Buranın bence en iyi tarafı balık yeni ayları ve dolunaylarının, özellikle bu dolunayda diyelim ki hayat bizi zorlayacak bir koşulla karşılaştırdı. Direkt aslında direnç göstermek yerine kolay bir şekilde kabule geçip Koşulları ve şartları da çok da fazla zorlamayacağımız bir sürece açıkçası bir noktada işaret ediyor. İşin içerisinde balık olmuş olduğu için içsel denge ve huzurumuzu yakalamak nispeten çok daha kolay olacaktır bu dönem. Ama gölge tarafıyla mesela alınganlıklar yapabiliriz, küsebiliriz, konuşmak istemeyebiliriz. Hani derler ya böyle dağ dağa küsmüş dağın haberi olmamış. Hani bu dolunay zamanı hani birazcık da böyle bir etkisi olabilir. Hani böyle birilerine gerçekten küsebiliriz. Ve hani karşımızdaki insan niçin küstüğümüzü gerçekten anlamayabilir arkadaşlar. Sevdiklerimiz için fedakarlıklar yapabiliriz ama lütfen bunu sadece hak edenler için yapın. Kendinize enayi ve aptal saf yerine de koydurmayın arkadaşlar bu süreç içerisinde. Dansla ilgilenmek, balık ayakları sembolize ettiği için aslında böyle dans etmek, dansla ilgilenmek, ay ben de nasıl dans etmek istiyorum, nasıl dans etmek istiyorum anlatamam sizlere. Böyle bir dans kursuna mı gitsem, böyle bir değişik bir şeyler mi yapsam diye düşünmüyor değilim. Bu balık dolunayı hani böyle içimizdeki dans etmek isteyen tarafımızı birazcık daha böyle kaynatabilir arkadaşlar. Şimdi bu süreç içerisinde dikkat etmemiz gereken mesele kandırılmamak, oyuna gelmemek, balık olduğu için işin içerisinde. Her şeye sazan gibi atlamamak aslında dikkat etmemiz gerekiyor. Ve ister istemez duygusal açıdan ne istediğimizi de çok böyle bilemediğimiz bir süreç yaşayabiliriz arkadaşlar. Dalgınlıklara, unutkanlıklara karşı lütfen dikkatli olun. Evden çıkarken cüzdanınız, cep telefonunuz, işte ne varsa onları alın, kontrol ederek çıkın. Ya da bir yerden, masadan kalkarken bir mekandan hani cep telefonunuz, cüzdanınızı, kredi kartınızı falan unutmamaya özen gösterin arkadaşlar. Zira balık dolunayı zamanlarında ister istemez kafamız birazcık bulanabilir, dağılabilir, organize olmakta zaman zaman zorlanabiliriz, odaklanmakta zorlanabiliriz, hesap kitap hataları yapmaya birazcık daha eğilimli olabiliriz arkadaşlar. İşte duygusal hassasiyetlerimiz daha böyle su yüzüne çıkmaya başlar aslında bu süreçte, bu dolunay zamanı içerisinde. Şimdi bu dolunayda arkadaşlar az önce söylediğim gibi bu dolunay aslında 28 derecede meydana gelecek bir dolunay. 28-29 dereceler astrolojide analitik derecelerdir. Yani tehlikeli derecelerdir. Fakat bu tehlike nereden geliyor? Şuradan geliyor aslında. Sıkışıp kalmakla alakalıdır burası. Yani sanki böyle bir şeyin arasında, iki duygunun arasında, iki konunun arasında ya da bir şey arasında böyle sıkışıp kalmaktır. Tam son derecelerdir. Ne bir sonraki adımı atabiliriz ne de bir daha geriye dönebiliriz. Hani tam böyle bir sıkışmış bir enerji, sıkışmış bir hava, atmosfer içerisinde olabiliriz ya da bir şeyler, bir takım duygular bizi sıkıştırabilir arkadaşlar. Bir de 28 derece özellikle horary astroloji içerisinde sıkışmak dedik ki mesela bir eşyanız kayboldu diyelim. O kuvvetle muhtemel bir yere sıkışmıştır, arada kalmıştır. Biraz bu dolunay bize sıkışmışlık ve arada kalmışlık enerjisini ister istemez böyle bir gündemimize bizim getirebilir arkadaşlar. Şimdi bu dolunay içerisinde özellikle finansal açıdan daha dikkatli adım atmakta fayda var. Önümüzü görmekte zorlanabileceğimiz bir dolunay olacağı için çok büyük riskler altına girmemekte biraz ben daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Hani böyle acayip böyle Jüpiter açıları, Jüpiter açıları falan yok en nihayette bu dolunay süreci içerisinde. O yüzden böyle maddi anlamda büyük riskler almamakta da fayda olduğunu düşünüyorum. Sağlık açısından dolunay, balık dolunayı zamanları ruh ve beden sağlığımız ön plana çıkar. Özellikle de ruh sağlığımız ön plana çıkar. Bilinçaltımızdaki konuları görünür hale getirerek onları çözmek, terapiler almak, şifalanmak, ruhsal konulara eğilmek, bu konularla ilgili çalışmalar yapmak için uygundur. Aynı şekilde balık burcu birazcık bağışıklık sistemiyle de çok ilişkilidir. O yüzden tam da bu dolunay süreci içerisinde Ekim'in ilk haftasına kadar bağışıklığınızı biraz daha böyle güçlü tutmanızda fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tabii balık dönemi vücut biraz daha ödem yapar, şişebilirsiniz. Eller, özellikle ayaklar daha fazla şişebilir. Bu noktada tuz tüketiminize, yediklerinize, içtiklerinize dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. 28 derece sol ayakla ilgilidir. Sol ayağınıza dikkat. Ondan sonra burkulmalar, böyle sol ayakla ilgili problemler vesaire olabilir. Bir de bu derece tırnaklarla ilgilidir. Bu dönem tırnak bakımlarınızı yaptırırken tırnaklarınıza, el ve ayak tırnaklarınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim sizlere. Dünya üzerinde ise neler olabilir diye baktığımız vakit balık burcu dünya yani mundane astrolojide denizler, deniz taşıtları, bağımlılık yapan her türlü konu, uyuşturucular, ruhsal yönü güçlü kişiler, hahamlar, din adamları, terapistler, değirmenler, sulak yerler, havzalar, cezaevleri, hapishaneler, bakıma muhtaç olan kişiler, düşkünler, yaşlılar, biyokimyasal maddeler, gazlar, ilaç sektörü, gaz kaçakları, siyasi istikrarsızlık, çok böyle bunlarla ilgilidir balık burcu dünya astrolojisi içerisinde. Bu dolunay zamanı denizler, deniz konuları biraz daha masaya yatabilir. Deniz kaynaklı belki denize yakın yerlerde dünya üzerinde depremler belki olabilir bir ihtimal. Denizdeki canlıların verimlilikleri, bunlarla ilgili sık sık belki konular masaya yatırabilir. Balık, balık avcılığı bununla ilgili konular da olabilir aynı şekilde. Biraz zehirlenmelere özellikle dikkat etmek gerekiyor bu dolunay süreci içerisinde, balık dolunayı süreci içerisinde. Biraz dolandırıcıların çok böyle prim yapacağı, yani böyle güçleneceği bir zaman dünya üzerinde de aynı şekilde bireysel anlamda da dikkat edin bu arada. Bu dolunayda özellikle zehirlenmelerden bahsettik. Özellikle balık ürünlerini, denizden çıkan ürünleri tüketirken birazcık daha dikkatli olun. Alışveriş yaptığınız yerlere daha dikkat edin. Daha taze balıklar almaya illa alacaksınız. Özen gösterin arkadaşlar. Uyuşturucu, uyarıcı böyle bu konularla ilgili operasyonlar düzenlenebilir. Ve bu operasyonların da başarılı olacağını düşünüyorum bu balık dolunayı süreci içerisinde. Siyaseten istikrarsız bir dönem olur balık dolunayı zamanları. Bu ilaçlarla çok ilgilidir. Eczacılık, ilaçlar, ilaçlarla ilgili yeni bir takım böyle gelişmeler söz konusu olabilir.
Sağlık çalışanlarıyla alakalı bir takım böyle düzenlemeler gelebilir bu dolunayla birlikte arkadaşlar. Bu konular çok sıkça masaya yatabilir. Sağlık sektörüyle, eczacılık, ilaç sektörüyle alakalı özellikle önemli konuların gündeme geleceği bir dolunay bizleri bekliyor. Şimdi bu dolunayda Azelfafage diye bir yıldız var. Bu yıldız Kuğu takım yıldızına ait bir yıldız ve bu Kuğu takım yıldızının kuyruğunu aslında gösteriyor. Aslında Azelfafage yıldızı biraz da hava olaylarıyla da bir tık bir parça etkili. Böyle uçak, hava, havayla ilgili böyle havayla alakalı stresli bir takım böyle sıkıntılı durumların ortaya çıkacağını düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Hava taşıtları, uçaklar ya da havayla ilgili havadan bulaşan bir şeyler deyip de panik yaratmak istemiyorum tabii ki. Ama hani belki de grip mevsimine doğru gittiğimiz için belki bunu da sembolize ediyor olabilir ve hani bunu da temsil ediyor olabilir ama çok böyle hava kalitesiyle alakalı konuların da çok sıkça böyle masaya yatabileceğine işaret ediyor. Bu yıldız arkadaşlar biraz da böyle su ve sanatla ilgili de bir yıldız aslında bir yerde. Su sevgisiyle alakalı, sanat sevgisiyle alakalı, duyguların dışa vurumuyla alakalı bir yıldız aslında Azelfafage yıldızı. Bu dönem duygularımızı ifade etmek için yazabilirsiniz, boyama yapabilirsiniz tuvalin üzerinde, şarkı sözü yazabilirsiniz. Bir şekilde duyguları açığa çıkartacak yaratıcı bir yol bulmanız tavsiye edilir. Bu Azelfafage yıldızı duyguların bir materyalle birlikte açığa çıkması, ortaya çıkması anlamına geliyor aslında. Nispeten şanslı bir yıldız aslında. Yeteneklerin parlamasıyla da ilgili bir yıldız baktığımız vakit. İlham dolu bir yıldızdır. Yaratıcı çalışmalar yapmak için de ondan sonra iyi bir yıldız diyebilirim sizlere. Hani kötü, yani çok da kötü bir yıldız değil. Hani havayı saymazsak şayet arkadaşlar. Çok da böyle kötü bir yıldız olduğunu söyleyemem size. Tabii ki Kuğu takım yıldızı olduğu için kuşlarla da ilgili bir yıldız aslında bu. Bir kuş meselesi belki de bir masaya yatabilir. Kuşlar, uçan kuşlar falan, hani bakalım bunlarla ilgili nasıl haberler çıkacak. Çok merak ediyorum açıkçası. Türkiye açısından çok önemli bir dolunay bu dolunay. Çünkü Türkiye açısından biraz şöyle iktidar tarafında gerçekleşecek. Türkiye'nin 10. evinde gerçekleşecek olan bir yıldız, bir dolunay aslında bizleri bekliyor. Burada ne çıkar bizim karşımıza? Bu birazcık da iktidarın söylemlerinin değişebileceğine, daha önce almış olduğu kararlardan vazgeçip farklı kararlar ve uygulamalar özellikle alınabileceğine belki işaret ediyor olabilir. Bu birazcık daha sağlık, ilaç sektörüyle ilgili de bir ihtimal olabileceğini düşünebiliriz. İktidarın ön planda olacağı, iktidarın söylemlerinin ondan sonra ön planda olacağı fakat bu söylemlerin de değişkenlik aslında göstereceğine işaret ediyor bizlere bu dolunay. Şimdi Türkiye açısından önemli demiştim sizlere. Çünkü Türkiye'nin güneş dönüşü haritasında, şu an devam eden güneş dönüşü haritasında Türkiye'nin ayı 29 derece balıkta duruyor ve muhalefeti temsil eden bir alanda duruyor arkadaşlar. Bu yüzden de Türkiye'de muhalefeti temsil eden alanda ki kuvvetle muhtemel belki burada CHP'yi konuşabiliriz, düşünebiliriz. 29 derece ay var burada. Muhalefet içerisinde bir takım böyle anlaşmazlıklar, sorunlar, görev bırakmalar, görev değişiklikleri, belki istifalar, böyle bir şeyi sonlandırma, hani muhalefette bir şeyin sonuna gelme ve bir takım böyle temaları sonlandırmakla alakalı meseleleri de gösteriyor. Türkiye açısından biliyorsunuz yaza girişte, Türkiye'nin çünkü bu seneki güneş dönüşü haritası 29 derecedeydi. Yaza girişte Türkiye'de müsilaj sorununu biz bir masaya yatırmıştık hatırlarsanız ve bununla ilgili çok ciddi temizleme çalışmaları başlamıştı. Özellikle Marmara içerisinde. Şimdi tekrar 28, yani Türkiye'nin 29 derece balıktaki ayın tam üstüne düşecek. Acaba yine diyorum ki yine denizlerin kirlenmesi ve yeniden ortaya çıkma ihtimali olan bir müsilaj sorununu mu gösteriyor bizlere? Türkiye'deki denizlerle alakalı konular tekrar mı gündeme gelebilir? Ya da denizlerle ilgili bir takım tehlikeli durumlar, deniz kazaları, denizle ilgili sorun ve problemler yine mi ortaya çıkabilir? Yine bir soru işareti açıkçası diye düşündürüyor. Ama muhalefet kanadında işler çok böyle istedikleri gibi gitmeyeceğine, tam 29 derece bir şey yapacakken sonu sona erdirememek, hedefini vuramamak ya da hedefi tutturamamak anlamına geliyor aslında birazcık da bu 29 derece. Muhalefet açısından Ekim'in ilk haftasına kadar böyle çok siyaseten işler çok onların istediği gibi gideceğini açıkçası çok da düşünmüyorum. Dürüst olmak gerekirse. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu balık dolunayının sizlere özel, sizleri nasıl etkileyeceğini merak ediyorsanız eğer www.sorumgel.com'a istiyorsanız sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Keyifli, şifa dolu, size kendinize içsel anlamda huzuru ve bütünlüğü hissedebileceğiniz bir dolunay dilerim. 15 dakikalık bir yayın şey oldu bu, dolunay oldu bu. Umarım sıkılmadan dinlersiniz. Beğenirseniz de inşallah paylaşırsınız. Görüşürüz. Bye.